Merhabalar değerli arkadaşlar. Gene Chess nokta com'dayız. Birkaç güzel oyun oynamak için Chess nokta com'a geldik. Bakalım taktik fedalı. Gönlümüzce şöyle birkaç oyun oynayalım dedik. Haydi oyna. İlk evvela hmm, E dört peki. Karokan yapalım. Epeydir yapmıyorduk. Çoban matı. Karokan'a çoban matı. Evet geldi. Çobanımız geldi arkadaşlar. Merkeze vuruyoruz hemen. Niye şey yapmıyor? Heh. Evet. Birkaç tempo alacağız burada. Birkaç tempo alacağız. Çoban matına gelmenin bedelini ödeyecek arkadaş. Ne istiyorsun? Vurup vurup vuracak. Oo değerli dostlar. Vurup vurup vururum diyor. Yani vururum bir de buna vururum diyor. Vurup vurup vururum diyor. İyi tamam, ona vur, öbürüne vurma diyelim. Yani buna vursun, şuna vurmasın. Yani güzel filini verebilir. Aha. Değerli dostlar, bu arkadaş. Yani niye bizi üzüyor? Çok fazla yüklendi bize bu ya. Kardeşimiz bizim D dört erimize fazladan yüklendi. Atı hemen bağlıyoruz. Açmazı aldık mı? Özellikle şah açmazına tamamen bir nötralize durum oluşuyor. Oo, evet yapıştır. Aa, yok, yapıştırmaya gerek yok ki. Hani bir daha B dört ile süremediği için rakibi şurada eğleyelim. Rakip gene güzel mi çıktı? Ne yaptı? Çoban matına gittiği halde mükemmel merkezi verdi bize ama yani şuradan at bilmem neyi bekliyoruz. Aa, evet. Vallahi çocuk, evet. Çocuk işimizi bitirecek galiba. Belki şimdi vuralım. Şuradan bir piyade verelim, buradan alalım mı? Bilmiyorum. Yani ya da şu, neyse dalalım arkadaşlar biz. Malum taktik oynuyoruz. Şuradan verelim, buradan alalım. Taktik oyunda olur böyle şeyler.
Ben oni vereyim sen oni dedik. Adam bizi onu tuttu ama kardeş sen şuradan bir dökül bakalım. Şuradan da dökül. Artık bir şeyler vereceksin. Bu solan bahçeye bir bakalım. Solan bahçeye bir bakalım arkadaşlar. Oo, bir de rok atalım. Solan bahçeye bir uzun rok. Hop. Solan bahçeye bir uzun rok. Burada herhalde bir şeyler bitti arkadaşlar. Herhalde bir şeyler bitti. Vallahi. Oo, dur dur dur. Kaçma. Kaçma kaçma kaçma. Ha, fil kapatırım diyor hocam diyor. O zaman yapıştır. Fil kapatırsa yapıştır. Oo, bir daha vezir ver. Veziri bir daha ver değerli dostlar. Veziri bir daha ver diyeceğiz. Burada şu bölgeyi çıkarttırmayacağız değerli dostlar. Atı çıkacak, kaleyi şimdi hareketlendirecek. Yok, orada biz bitirelim bu işi. Şah deyince vezir mi kapatacak? Oy oy oy. Bir yoklayalım bakalım şöyle. Yani vezir falan kapatamıyor tabii de öyle. Ne yapacak? Yukarı çıkacak, atı çıkarttırmayacağız. O burada ucuz numaralar peşinde. Yani bunu alacağım, bunu alacağım hocam diyor. O vezir verdi değerli dostlar ya. Vezir verdi ya. Aa, zaten atı ko- şeye koymuş. Çocuk boşa koymuş. Görmemişiz. Aa, ben sanki beş dakika. Benim kafa beş dakikada arkadaşlar. Peki şuradan. Şuradan bir dalaylama yapalım. Zaten adam veziri boşa koymuş ya. Ne yapalım, mat falan filan oluyor mu? Şuradan bir daha şah çeksek adam kaçıyor. Adam kaçıyor. Alalım değerli dostlar ya. Bitsin. Bitsin bu acı. Yani net vezir geride terk eder diye düşünüyoruz. Yok. Terk etmem oynarım dedi. Durumumda bir şey yok diyor arkadaş. Ben diyor normal oynuyorum diyor. Sen diyor hocam diyor ne bana bakıyorsun, sen oyununa bak diyor. Peki. Benim durumum iyi diyor. Şimdi ata vuracağız, fili vuracağız. Evet.
Oo, <laughs> o da güzel. O da güzel bir şeyler yaptı ya. Aa, dur bir dakika. E ben şimdi yani bunu alırsam o da onu alacak. Ya alsın, adamın taşı mı kaldı ya Ahmet Hocam. Adamın taşı mı kaldı? Sen de adamın iki taşına göz diktin ya. Şuradan artık bitirmeye gidelim. Bitir. Bitir. Evet, artık bitti arkadaşlar. Vezir F iki ile mat kovalıyoruz. Almıyor benim. Evet, şu anda yeni oyun diyelim. Oyunun incelenecek pek bir şey yoktu galiba, öyle bir geleneksel. Aa, gene aynı adamla oynuyoruz değerli dostlar. Bu adam bize gene gelmiş ya. Evet. Bu adam bize gene niye geldi ki ya? Demin oynadık kardeşim ya. Bir daha oynayalım, belki yenerim diyor değerli dostlar. Belki yenerim diyor. Belki. Hmm, buraya geliyor. Vay vay vay. Önce bir bu bunda bir sıkıntı mı var? Ben bir şey yapıyorum bugün. Bugün bizim taşlarda bir tuhaflık var. Bir tempomuzu aldık. Her zamanki gibi, her zamanki gibi tempomuzu alalım. Demin veziri bıraktıydı, acaba gene bırakır mıyım? Bak vezir istiyoruz kardeş. Bak şu hareket. Şöyle bir böyle bir böyle. Yarım ay şeklinde. Yani oyunu iptal mi etseydik? Peki ver bir daha veziri. Ha evet, arkadaş bize çoban matına geldiydi. Arkadaş bize çoban matına geldiydi. Oo, şimdi de şişe geldi. Şimdi de şişe geldi. Geçen oyunda çoban matına geldi. Şimdi şişe geldi. Yani. Of of değerli dostlar. Ah. Vallahi bilemiyorum, bu değerli kardeşimiz bırakmaz oyunu. Demin, demin mat oluncaya kadar mücadele etti. Yani mat oluncaya kadar oynamak zorunda değiliz arkadaşlar yani.
Terk etme diye bir kurum var. Ha, baktık çok kötü, rakip de kuvvetli. Aa, bir de bunu verdi. Vezir alana fil bedava diyor. Vezir alana fil bedava diyor. İyi ver bakalım. Ver filini de. Şimdi rok atıp devam edecek herhalde. Hiçbir şey olmamış gibi. Değerli dostlar, bari rok ataydın. Rokunda mı bozuldu senin ya? Rokunda mı bozduk biz bu çocuğun? Bunu istiyor. Aman alırsan al ya. Alacağım bir piyade. Tamam. Tamam tamam. Şah dedik. Atı kapattı. Atı kapattı. Belki bir şah diyelim değerli dostlar. Atı kapatsın. Ama o zaman atı verdin kardeş. Yani atı kapatacaktım böyle şu hareketle. Peki. Kardeşimiz biraz dikkatsiz bir kardeşimiz. Yani o diyor hocam diyor oradan diyor e ama kardeş sana bir vezir versek, yapıştırsak. Arkadaşlar yapıştıralım. Arkadaş bize cömert davrandı. Arkadaş bize cömert davrandı. Vezir verdi, fil verdi. Biz de bir şeyler alalım. Evet, tamam. Ver diyelim, atla tutacak. Atı fille isteyeceğiz. Atı kıracağız. Kaleyi, kaleyi bedavaya getireceğiz arkadaşlar. Ver atı, ver matı diyelim. There is at, there is not mat diye eskiden bir tabir vardı satrançta. Hani at olan yerde mat olmaz diye. Atı temizleyelim, matımızı yapalım. Rakibimiz moralini hiç bozmuyor.
Şimdi mat var. Kardeş bir daha üçüncüye gelme lütfen yani. Tamam, başka biri. Başka bir, peki E beş açalım. Başka birine E beş açalım. Sayın başka biriyle oynuyoruz. Oo, İskoç. Biz buna ne oynuyorduk ya? E, yapıştıracağız herhalde. Yapıştıracağız. Bir daha yap gelelim. Yani bir daha gelelim. Ver bir daha. Ne yapacak? Aa, tuttu. Çocuk tuttu. Bir daha ver diyelim. Yani bir daha ver desek ne olacak ki? Ata mı yapıştıracak? Yapıştırsın. Biz de file yapıştırırız. Aa, dur bakayım bakayım bakayım. Ya ver bir daha diyelim. Değerli dostlar, burada herhalde C üç ile tutuluyordu. Bu arkadaş bunu C üç ile falan tutacaktı galiba. Öyle bir devamı vardı diye hatırlıyorum sanki. Yani bunlara on sene önce çalıştığım için değerli arkadaşlar on seneyi geçmiştir. on beşe yakındır. Çok net hatırlamıyorum ama bu hamle hem mantıklı hem sanki teorikti. İskoç, evet, bunları anlatacağız değerli dostlar. Eski kitaplarımızı karıştıracağız. Efendim, oradan açılış dersleri böyle çok fazla açılış karmaşasına, varyant karmaşasına girmeden böyle ana varyantları, ana fikirleri, hani onları anlatırsak on senede olsa aradan geçse, evet rakip düşündü düşündü buldu vallahi. on senede geçse aradan, nereden, buradan mı gelelim? Patlatır. Buradan buraya mı gelelim? Yani şurada, şuraya mı geliyorduk? Belki buraya gelelim. Yani aradan on sene de geçse değerli dostlar, yolunuzu bulursunuz. Rakip İskoç'ta oynasa, İtalyan'da oynasa ana fikirler bellidir. Ufak tefek değişmelerle birlikte. Merkezi al, alet çık, at fil çık, rok at, temeli bu. Bunlara en uygun hamleleri yaparsanız rakip ee, uh, ne yapıyor? Buradan fil G beş ile gelecek. Fil G beş ile gelirim Ahmet hocam, canını, canını yakarım diyor. Canımızı yakma kardeş ya.
Ey tamam gelme oraya. Hemen önleyici hamle. Yani vezirimizin yeri güzel. Bozmayalım konumu. Şimdi ben koca vezir nereye gideyim yani? Hafif aletler dördü de duruyor. Yani bunu demin deminki oyunda gördüğümüz gibi vezir erken çıkılırsa arkadaşlar çok tempo yeniyor. Evet, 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 evet. E o zaman ver fili desek fili kaçacak. Fili kaçacak. Şu fil de boşta aklımda aslında da bir ara gidebilir mi diye bakıyorum o fil şimdi. Şuradan ver fili desek gidebilir mi? Adam da beynele falan mı gelir? Çat diye patlatır. Peki karışsın arkadaşlar. Kaos. Kaosu oluşturalım. Yani bir sürü hamle var. Fili istiyoruz. Ne bileyim o da buradan beynel atayım hocam. Sen fili al ben beynel atayım diyebilir mi? Bir bakalım. Aa, o zaman ben filimi tutayım. F dört mü sürerim diyor. Ya ben filmi tutayım arkadaş şeye gelirse beynele. Ya da direkt mi ben buraya geleyim? Direkt geleyim buraya. Buraya falan zıplarsa. Ha. Aman bir kale veririz ya. Vursun bir de kale alsın. Ne yapalım? Ne yapalım ya? Evet. Ne istiyorsan al diyelim değerli dostlar. Yani şöyle bir hamlesi var. Buraya geliyor. İlişmedi. Aa, şundan mı korktu? Şundan mı korktu acaba? Yani şimdi değerli dostlar onu kessek o hamleleri bu zayıf kalacak. Yani peki şöyle gelsek. Atı gelsek G dörde buna çakarız desek. Peki renk olsun arkadaşlar. İstediğin yere gel diyelim. Hadi zayıflık da verelim sana diyelim. Şuradan çalış diyelim. Yani D altıdan yap bir şeyler diyelim orada bir yarı açık dikeyde rakibe bir hedef verdik. Rakibe hedef verdik, hemen yüklendi. Hemen gelirim hocam diyor. Ya biz hedef verdik ama iki üç hamle bize müsaade et. Kendimize gelelim kardeş ya. O ona yapıştırırım, buna yapıştırırım.
Ya değerli kardeşim. Ya dur bir dakika ya. Dur bir kendimize gelelim. Tamam, hedef verdik de bir. Biz sana hedef veriyoruz. Sen bize rahat vermiyorsun. Uuu, buradan da diyor yırtarım bunu, iyice yalnız bırakırım. Yani tabii şöyle bir hamleye de vuruyor. O yüzden ne yapıyoruz değerli dostlar? Kaos. Yani şimdi yapıştırır, yapıştırır, fille yapıştırır, yapıştırırsa dublem olur, açık attım olur. Renk olur. Renk olur. Buna da vur. O zaman aa, rakip. Değerli rakibimiz. Ya o zaman şöyle yapalım. Hadi diyoruz, sen buradan gel. Ama o tabii tempolu geliyor galiba. Ben de buradan gideyim diyoruz. Onun çift fili var, avantaj. Tabii böyle on dakikada falan filan. Evet, onu bekliyorduk. Onu bekliyorduk kardeş. Şuna vuracağız tabii. Tempo kaybetmeyeceğiz. Ya da şöyle gelsek, sen vursan biz vursak. Kırınca da kırıyor, bunu gene istiyor. Hmm. Peki yapıştıralım. Yapıştıralım değerli dostlar. Adamın filine dikkat. Zaten bir tane dışarıda oynayan fili var. Veziri görüyoruz zaten. Fili kaçırmayalım. Oo dedim, kaleyle mi alır, bir çılgınlık yapar mı dedim. Şimdi bunu versek. Al karşı kardeş oradan ver fili desek. Ne yapacaksın sen? Ne yapacaksın ki? Fili aktif bir yere mi geleceksin? Sür gitsin. Yani buradan ver bunu al. Tabii ki onu yapmaz. İyi mi yaptık? Tempo var dedik, oynadık. Neyse, file yer beğensin dostlar. O rakibimiz tabii tempolu alırsak bunu alamıyor hala. O tempolu alış da acaba bunu versek, şuradan patlatsak, bir daha patlatsak olmuyor. Adam burada çok şey yapıyor ya. Ver kardeş fili gene. Fili ver, uğraştırma bizi. Şimdi hala istiyor. Peki o zaman bir daha sürsek, kırsa, kaleyle kırsak gene burası sıkıntılı değerli dostlar. Şunu biz paşa paşa kaçalım da çok fazla da oyunu didiklemeyelim.
Didim didim didiklemeyelim. Yani şu şahı kullanır mı? Oo, evet doğru. Arkadaş kesinlikle doğru oynuyor. Satrançtan haberi var. Buradan parçalayacak. Peki değerli dostum. Şuradan bir tempo. Bir tempo ver. Şuralardan mata gidebilir miyiz? Gidemeyiz. Tamam kardeş ya. İyi ki bir şah dedin, kaçarız. Yani kaçmayıp at kapatsak, oyun sonu oynasak bu çocukla. O da bizi buradan yırtacak. Ha. Vallahi at kapatalım arkadaşlar. Bu oyunu beğenmedim. Bu oyunun rengini beğenmedim. Gel değiş veziri diyelim. Fili de iyi. Evet, bir dahaki konumuz iyi fil kötü at olsun dedik. Arkadaşın fili de iyi. Yani üşendim şuradan şuraya gitmektense dedim vezir değiştireyim. Vaktim de biraz azalmış. Aha da lahana açmazda dur diyor hocam diyor. Açmazda dur diyor. E sen şey ver. Sen fil ver. Fili nereye koyacaksın? Fili nereye koyacaksın ki kardeş? Buradan basacaksın mı? Hmm. Evet. Bir dakika fark var aramızda. Çok önemli değil değerli dostlar. Yani açmazda da tabii biliyorsunuz kalmak iyi değil işte. Renk olsun, bir şeyler çıksın, bir macera çıksın. Kuru oyun oynamayalım. Dostlarımız güzel oyun görsün. Aha, aha da lahana. Şöyle ver veziri desek. Kardeş ver veziri. Hadi değişelim ya. Sen de rahat et, ben de. Zamandan sıkıştırayım seni. Güzel oynuyorsun. Madem güzel oynuyorsun, zamandan sıkıştırayım. Bir dakika öndeydi değerli dostlar. O dakikayı yiyecek şimdi. Çünkü baktınız gördünüz adam kaçıyor. Vezir değişmek istemiyor. İnadına gidin üstüne. Vakitten kazanırsınız. Böyle bir psikoloji var. Adam hemen indireceğim hocam dedi seni dedi. Hemen işini bitireceğim dedi. Vezir tabii çok güçlü bir mat edici taş. Taktik taşların şahı. Evet, e sen bana beş yüz tane şimdi tempo vereceksin. Kaybedeceksin kardeş. Yani Bak hala hala ne yapıyorsun? Oralardasın. Ha. Hala oralardasın kardeş. Orayı da bloke edeyim ben sana. Şuraya mı geleyim? Şuraya geleyim. Haydi buraya geleyim. Vallahi niye buraya geldim ki ben? Heh, şimdi fili açabilir. Ama iki kale verir. Yani şuradan bir daha vezir istesek. Ya bu adam şuraya gelsek ne yapacaksın kardeş? Hadi geldim. Aa, yarım dakikasını tamamlamışız. Şimdi biraz daha düşündürttelim. Ama olmaz böyle. Bu adam hızlı da oynuyor. Adam hem iyi oynuyor, hem hızlı oynuyor, hem vezir değiştirmiyor. Taktikle bitireceğim hocam diyor. Başka derdi var mı? Buraya mı vuracaksın? Kırınca bir daha mı vuracağım? Bunu mu vuracağım? Peki. Hiçbir şeye karışmıyorum. Değerli dostlar, hiçbir şeye karışmıyoruz. Yürüyoruz, bekliyoruz bakalım ne yapacak. Vakitleri eşitledik. Artık bastırırız şimdi burada. Oradan diyor hocam açarım diyor. E aç kardeş. Yok açma. Açma abicim, öyle ani hareketler yapma. Şimdi buradan vurursa biz de vurursak burayı da açıyor. Ne ver diyelim, şurayı bir dağıtalım. Biz de buradan belki yırtılabiliriz ama adam hala yarım dakika önde. Adam hala yarım dakika önde. Demin tamamlamadık mı biz o vakti ya? Ver fili. Yani veziri kaç. Veziri kaç, fili ver. Evet eşitledik. Hatta öne geçtik vakitten. Ha, bir saattir vezir kaçıyordun kardeş. Şimdi de kaç bak, yanlış iş yapma. Evet bir bakalım. Yani taktik oyuncular evet vezirle oynamayı çok seviyor çünkü. O güzel. Kardeşimiz buna çakacak, ona çakacak, buna çakacak. Ha evet evet. E, yapıştıralım. Mata mı geleceksin? E, yapıştıralım. Mata mı geleceksin kardeş? Almadı biz de file vururuz. Oradan kaleyle mata mı geleceksin? Mat edemezsin.
Savunuruz yurdumuzu değerli dostlar. Kalelerimizi saldırılan bölgeye çekelim. Saldırılan bölgeye bu tarafa çektik mi parti biter. Olmadı vur gitsin ya. Baktık çözemeyeceğimiz büyük bir problem var. Tabi tabi tabi. Mata geliyor. Mata geliyor. Bunu da alacak şuraya. Evet dostlar. Çocuk tabii yani kalite verdi. Saldıracak bir şekilde kalitesinin hesabını soruyor. Oo, bir de buradan açıyor arkadaşlar. Şimdi diyor ki yani sen vurursan ben buradan şah derim. Oo, kıyamet gibi oyun diyor hocam diyor ama yani gerek file vururuz, gerek gerek de yok. Gerek de yok arkadaşlar. File vurmaya gerek de yok. O aciliyet yok durumda. Vaktimiz iyi. Kaleyi ver. Kır. Aa, evet. Kötü oynamış olabiliriz. Vallahi kötü oynadık galiba. Değerli dostlar, vallahi kötü mü oynadık ya? Olabilir. Kötü oynamış ol. Aa, mat ediyormuşuz. Ya da vezir kazanıyormuşuz. Niye biz burada panik yaptık? Hemen şah de vezir kapatıyor. Aa, vallahi dedim şimdi buradan vuracak beni, hemen koruyayım, acil önlem alayım dedim. Değerli dostlar, konuma hiç bakmadım. Neyse veziri yani şuraya kaçarsa doğru hamleyi yapmış olur. Yoksa biz burada fırsatı kaçırdık. Aa, rakibimiz ya. Bak biz kaçırdık, sen de kaçırdın. Biz kaçırdık, sen de kaçırdın. Demek ki o bizim hakkımızmış. Ver veziri, ver. Ver veziri kardeşimiz. File vezir oynarsın. Şimdi düşünüyor. Evet, terk etti. Güzel oynadı. Büyük hücum çıkarttı. Değerli dostlar, bakmaya değer. Yani ben değişelim, final oynayalım dedim. Burada tabii bu, bu hamle rakibin buna vurması gerçekten gücünü gösteriyor. Yani çünkü burada ben vurursam tamamen oyunu bitiriyorum. Hani oynanacak bir şey kalmıyor. Oyunu bu şekilde de tabii gene bitiyor da. Efendim yani burada burada artık doğru oynanılırsa rahat kazanç bulunur. Yani şurayı savunmak kolaydı. Demin bir iki hata yaptım da. Hani görmediğimiz hamleler oldu. Evet, güzel oynamış arkadaşımız. Biraz daha gerisine gitsek. Burada evet sürekli vezir istemekle geçti. Burada siyah üstündü. Hani ben dedim üstün bir oyun sonuna geçeyim. Rahat ata file oynayayım falan filan dedik ama Efendim, ona girmedi rakibimiz. İyiymiş, teşekkür ediyoruz.